Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dünkü videoda gördüğünüz gibi top açılımı videosu gelecek dedim. Şimdi ben biraz baktım arkadaşlar. Fransa ile Hırvatistan gelmiş. Bir de Box Draw gelmiş. Box Draw'dan açacağız kesinlikle. Ben arkadaşlar Hırvatistan'ı yani sevmedim. Bilmiyorum. Ya bir Modric var, bir Modric içinde harcamaya değer mi? Değmez bence. Yani bana göre değmez. Tabii açan olabilir ama benim hoşuma gitmedi. Fransa'dan gerçekten istediğim isimler var. Yani Varane, Lloris, Kimpembe, Mbappe. Bu dördünden birini gerçekten istedim. Bir de Rabiot vardı sanırım. Ha, Rabiot da güzel bir yedek de olabilir. Bunlardan isterim. Ondan sonra şöyle bir geri çıkalım. Box Draw'dan artık sadece bir kişi istiyorum. O da Beckenbauer. Şimdi neden istediğim, şimdi Vieira'yı da istiyorum. Yedek olarak da kullanabilirim. Şimdi burada niye benim fazla istediğim biri yok? Şimdi şöyle takıma bir gelip bakacak olursak hemen takıma geleyim. Zaten benim orta saham ve forvetim iyi. Benim defansımda daha iyi insanlar olabilir. Defans yani Romagnoli, Eder Militao çok iyi, yani çok iyi oynadığını söyleyeyim. Bir Beckenbauer veya bir Van Dijk, bir De Ligt değil. Ne kaleci de Hugo Lloris isterim. Navas o kadar iş yapmıyor. Biraz boyu kısa sanırım. Bakmadım boyuna. Aynen, bir kaleci için gerçekten boyu kısa, 1.85. Yani isterim. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Benim burada bakayım nerede? 24.300 puanım var. Bunu 26K yapıp Roberto Carlos alacağım. Şimdi arkadaşlar sizinle beraber şuradan bakalım. Hala devam ediyor değil mi? Evet, devam ediyor hala. Şimdi YouTube'a girip bir bakalım kanalıma. Ay pardon. Bakalım en çok hangi şey gelmiş. Çünkü önceki videoda demiştim.
Hiç yorum gelmemiş. Şimdi şöyle yapalım o zaman. Benim arkadaşım bana çok demişti. Pepe'yi al, Pepe'yi al, Pepe'yi al. Ben de madem hiçbir yorum gelmediğine göre Pepe'yi alacağım. Takasla. En son öyle demiştim. Ben ama Türk takımı koyuyorum arkadaşlar. Benim sağ bek sol bek ihtiyacım var. Ve hiçbir sağ bek sol bek göremedim. Burada bir Bernardo yapabiliyorum arkadaşlar. Bir de Robson'u yapabiliyorum sanırım. Başka yok. Aynen. Başka yok. Şöyle 3 tane Bernardo verelim. Ara. Ay Pepe'ye bak çıktı değil mi? Doğru. Yani buradan ya benim için hiçbir fark yok ama Pepe istedi arkadaşlar. Ben de Pepe'yi alayım. Pepe sanırım Portekiz'iydi. Tam bilmiyorum. Aa, Portekiz Avrupa'da mıydı? Vallahi hiç bilmiyorum arkadaşlar. Yanlış biliyorsam da Portekiz. Şimdi bu pozisyon stoper diye hatırlıyorum Pepe'yi. Stoper. Yok bu değil, pardon şuydu ya, benim kafam karıştı. Pepe. Ben Pepe'yi alıyorum arkadaşlar. Yani hiçbir yorum gelmedi. Arkadaşım da bunu istedi. Ben Pepe'yi alıyorum. Boom. Pepe hayırlı olsun. Pepe'yi kullanır mıyım? Kullanmam ama yedekte durur. Arkadaşıma kışkırtma çekerim. <laughs> Şimdi başlayalım. Fransa'dan başlıyoruz arkadaşlar. Hırvatistan açmayacağım. Bokslara başlayacağım. Mbappe, Varane, Lloris, Kimpembe. Dördünden biri. Haydi bakalım. Bismillah. Hadi bakalım kim gelecek. Sol ayaklı biri. Yüzünden tanıyabilirim. Yok bu bizim istediğimiz biri değil. Kesinlikle değil. Rabiot bak. Bir istemiştim. Rabiot'u seviyorum çünkü. Çıkması gerçekten güzel oldu. Güzel bir yedek. Haydi oğlum. Haydi. Rabiot çıktı. Şimdi bakalım ne çıkacak. Sol ayaklı Mbappe'ye benziyor. Mbappe olabilir. Kim bakalım bu? Kimpembe sanırım. Yanlış bilmiyorsam eğer.
Evet, Kimpembe. Güzel, istediğim birisi. Bir de bak Lloris'i isterim. Veya Mbappe. Varane. Varane'ı daha çok isterim. Hadi Lloris, Mbappe, Varane. Lloris, Mbappe, Varane. Haydi oğlum. Yapabilirsin. Lloris, Mbappe, Varane. Bundan birisi. Sol ayaklı. Yine mi Kimpembe? Yok. Yine Kimpembe. İki tane Kimpembe çıktı be. Ya yuh ya. En azından bir tane Mbappe çıksaydı güzel olurdu. Bir basalım mı oyuncu ya da en son basalım arkadaşlar. Şimdi geldik Box Draw'a. Buradan dediğim gibi Beckenbauer'ı isterim. Vieira olabilir. Beckenbauer'ı çok isterim ama. Van der Vaart olabilir. Neden olabilir? 3 tane, 2 tane var. Bir tane çıkarsa 3 tane olur. 3 tane olursa da takas yapacağım. Şimdi ver hocam 25.000 gibi. Geçti. Yanmadıktan sonra direkt geçeceğim arkadaşlar. Boşuna beklemenin zamanı şeyi yok. Gereği yok. Yanmadı. De Ligt çıktı. Ama işte mor topu olsa daha güzel olurdu be hocam. Yanmadı. Haydi hocam. Yine yanmadı. Son 8. Yine yanmadı. Ama biz armut mu topluyoruz hadi be. Yes. Yandı. Siyah olsun. Beckenbauer olsun. Haydi hocam. Bir ara Beckenbauer. Haydi hocam. Siyah top. Sağ ayaklı. Johan Cruyff. Johan Cruyff geliyor. Çok iyi. Olabilir abi. Kullanabilirim. Kullanışlı bir şey oyuncu. Haydi hocam. Tamam, biz Beckenbauer istiyoruz. Haydi hocam. Geçtik. Haydi hocam. Beckenbauer istiyoruz biz. Beckenbauer'ı. Olmadı. Haydi hocam Beckenbauer'ı. Yanmadı. Haydi hocam son 3. Haydi hocam. Ah yine çıkmadı. Hadi hocam son bak iki taneden birisine çıksın efsane. Haydi hocam. Ah yanmadı. Haydi hocam.
Yanmadı be. Bir tane verdi. Onu da aslında en iyisini verdi. Kullanabilirim aslında. Yani kullanışlı bir oyuncu. Bir basalım kaç oluyor, kaça çıkıyor, kaça yükseliyor. Bir ona bakalım. Şu başarımlara da bakalım bakalım olmuş. Tamam. Yani çok istediğim oyuncular çıkmadı aslında yani açıkçası konuşursak. Yani ben Cruyff istemem yani açıkçası. Bir basarız kaç oluyor ona bakarız. Başka ne yapacağız? Başka kim çıkmıştı bize? Kimpembe'yi basarız. Rabiot'u basarız. Yani o kadar yani başka yapabilecek bir şey yok. Bir maça girer miyiz? Kaç dakika olmuş? 10 dakika olmuş. Belki de bir maça bile girebiliriz. 15, 10, 20 dakika olsun. Sıkıntı değil o. Şimdi dur kafam karıştı. Biz kimi çıkarmıştık? Johan Cruyff. Antrenman. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane versem yeter herhalde. Fora yetmeyecek eminim. Kesinlikle eminim yetmeyecek. Evet. 98 oluyor diye biliyorum. Bir 3 tane daha verelim. Bu sefer fullenir ama. Bu sefer kesinlikle fullenir. Aa. Zaten Cruyff 97 oluyordu sanırım ya, yanlış bilmiyorsam. Bir tane daha basayım ya. Fullenirse fullenir. Fullenmezse canımız sağ olsun. Yok daha basmam. 97 oldu Cruyff. Buradan nerede bakalım? Akşam Mkhitaryan'a basayım mı sizce? Yani bence Mkhitaryan o kadar iyi bir oyuncu değil. Siz isterseniz basarım ama. Dur benim kafam karıştı. Robson orada. Ha, Rabiot. Rabiot'u basarım. Kullanışlı olmasa bile yani. Belki kullanırım, hiç bilmiyorum. 5 tane basayım. 6 tane basayım. Fullenmez ama kaç olur bilmiyorum. Haydi hocam. Haydi hocam. Haydi hocam. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22 oldu. Bu arada Rabiot 96 olur. Bir şey söyleyeyim mi ben size? Rabiot kesinlikle 96 olur. Bence olur. 95 olabilir aslında ya. 95 de olabilir doğru.
95 evet. 95 yani bilemiyorum, yedeği alabilir miyim? Alamayabilirim. Alabilirim. Çok değişik böyle. Bakayım başka basacağımız bir oyuncu var mı? Penteklerini basacaktım çünkü Türk takımlarında oynatıyorum. 4 tane bassam yeter herhalde diye düşünüyorum. Yani sonuçta gümüş top ne kadar isteyecek ki? Haydi oğlum. Haydi oğlum fullen. O kadar şey bastım, fullenirsin değil mi? Onu basacağım ben. Kaçışın yok. Neredesin? Yok bu değil. Şu. Bir tane basayım yeter. Gümüş top sonuçta. Evet 86 oldu. Çok iyi. Şimdi başka basabileceğim bir şey var mı? Şöyle bakalım bir göz ucuyla. Pogba var. Ve güzel bir oyuncu olarak. Davis yok abi ya. Davis. Ya, çok iyi diyorlar. Benim arkadaşım yaptı geçen. Yani Kimpembe'yi basacağız. Daha dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane belki.
Burada mı yiyeceksin, yanıma mı geleceksin?
Baskın yedik. Sol yanımdan. Yine baskın, yine baskın. İşte haber vermezsiniz arkadaşlar, siz de böyle baskın yiyebilirsiniz. <laughs> İki tane yok, iki tane ne yetecek oğlum, 4 tane. İki tane var ya orada 26 kadar zor gider. Bak hatta 4 tane bastım. Daha basmam. <laughs> 97 oluyor mu Kimpembe? Yok, 96 oluyordu. Evet. Koyalım takıma Kimpembe'yi. Oynatacağım dedim çünkü. Şu neredeydi bakalım. Rabiot'u yedekleri alabilirim. Kimpembe'yi Romagnoli yerine of Cruyff'u yedekleri alalım. Şimdi 90 95'lik oyuncu. Öf, maliyeti geçiyor ya. Hocam maliyeti geçsin. Biz hallederiz. Menajer öyle kullan.
Kullan bakalım, kaç veriyorsun hocam? 860. Bize yetiyor mu? Yok, yetmiyor hocam. Bir tane daha bas. Tamam. Şimdi yeter bize. 96, 96 ama benim yedeklerimde. Bir tane var. Maliyet düşüyor da takımın gücü artmıyor. O zaman ne anladım ben? Bakalım. Yok, Rabiot yedekleri almayacağım ya. Kalsın, belki bir ara kullanırım yani. Rabiot da iyi oyuncu sonuçta. İyi bir futbolcu. Diğer Kimpembe'yi ne yaparım hiç bilmiyorum. Dursun. Şimdi ya aklımda benim bir şeyler var. Ama yapsam mı yapmasam mı çok kararsızım. Neden kararsızım? Şöyle diyeyim arkadaşlar size. Şurada sol kanat var mı? SLK. Bak bu SLA. SLK lazım. Bu SG2 olması lazımdı. Evet. Zaten ofans orada 32 kim? Bakalım. Sol kanat var mı burada? Yok. Bu santrafor. Hocam sol kanat var mı? Sol kanat. SLK. Bu da ofans orta. Çünkü varsa şöyle bir şey yapacağım. Sol kanada güzel birisini alırım. Sağda alırım abi şeyi. Beckham'ı. Abi United'dan atsam mı ya? Irving çıkar belki. Abi ama çok çok zor çıkıyor ya. Of. Vallahi kararsız kaldım. Yok abi buradan aç, bir şeyden açmam. Şimdi buradan açsam çok gidiyor ya. Bir tane deneyeyim ya. Bir tane de olmaz ki. Açtım 4-5 kere açacaksın ki çıksın. Abi yok. Değmez bence ya. Biz kaç dakika oldu? 18 dakika oldu. Şöyle yapalım. Bir tane klasman maçı atalım. Klasman maçı şey yapında da bakarız. Şimdi Cruyff yedikler. Cruyff'u maçı alacağım bu arada. Deneyeyim en azından. Cruyff'u nereye alayım? Genellikle buraya alırlar. Aynen. Başka kişi mi aldık yine? Şu anda gözükmüyor yine kimse başka.
İyi, iyi, güzel. Takım güzel. Aha bakmadık kimleri yukarı bakıyor, kim aşağı bakıyor. Haydi. Onlara benden bahsedecek bir duman dedim. Maça başlıyoruz hocam. Oceano Stadyum. Ronaldo. Of Beckham abi istiyorum abi ya. Vallahi çok iyi stoper. Aşırı güzel stoper. Çok beğeniyorum. Robson verdi pasını, CR7 alamadı. Cruyff'un şutları mutları her şeyini çok merak ediyorum ya. Beckham, Cruyff, Johan Cruyff, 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 Cruyff. Plase deneyeceğim Cruyff'le. O plaseyi deneyeceğim. Haydi Robson. Çok iyisin. Ver pasını. Ben de ver. Ah. Aa, video çekiyorum diyorum bunların. Neyse. Hernandez. Ah be. Vur oğlum. Ah ben Robert'la vururdum valla. Bum. Şu an Cruyff'la çalınmalı mı deneyeceğim bir bakayım. Aa, Cruyff dönüşü var değil mi? Doğru. Ronaldo vurdu. Abi Hugo Lloris bize nasıl çıkmadı ya? İstiyordum da o kadar. Hernandez alır onu. Wan-Bissaka. Hop. Aldık hocam. Gördük. Torres hayatta yakalayamazlar. Ah be. Abi kaleci önünde gördüm. Kaleci önünde görünce Beckham. Çek topunu. Beckham. Beckham. Beckham diyorum. Cruyff. Cruyff. Ya abicim bir salın be. Bir tane atan be. Merak ediyorum Cruyff'le. Kimpembe'den biraz şey çıktı. Ağır değil de. Aa, hareketi yaptım ben. Haydi Milito. Sıkıntı yok hocam. Topu uzaklaştırmaya bakın.
Navas. Navas sevmiyorum ya. Boyu kısa. Çok kısa boyu. Of. Ah. Hadi. Abi ben... Ah. Hadi Bellerin, sen hızlısın. Çok iyi be. Navas. İndirdik. Ah. İlk yarı bitti. Bir şey yapamadık hocam. Arkadaşlar burada şu an ciddi oynamıyorum. Ciddi oynasam oynarım. Şu an ben eğlencesini oynuyorum. Amacım yenmek değil, yenilmek hiçbir şey değil. Öyle keyif geçireyim. Şimdi gerçek bu kadar kötü oynamıyorum yani. Gerçek oynasam ah, Beckenbauer işte bak, onun Militao olsa tutamayacak ya, ben biliyorum. Çok yaşadım. Beckenbauer işte bu yüzden güzel ya. Denesem miyim acaba? Adam gidiyor Kimpembe bir şey yap. Bizim Kimpembe bir tuhaf. Bir sevemedim. Keşke Varane çıksaydı onun yerine. Bir de iki tane aynı oyuncu çıkıyor ya, ben ona çok sinir oldum. <laughs> İki tane Kimpembe ne ya? Hani bir tane anlarım. Del Piero verdi pasını Torres. Torres verdi pasını Robson. Robson verdi pasını. Ah abi, Cruyff çok gerçekten denemek istiyorum. Haydi hocam. Cruyff'e verin. Cruyff, Cruyff, Cruyff. Kimden çıktı hocam? Bizden mi onlardan mı? Bizden çıkmış. Haydi Beckham. Haydi Ronaldo. Koke verdi pasını. Varane. Varane verdi pasını Beckenbauer. Lemessi. R. Varane. Avan Bissaka. Koke. Lemessi. Cristiano Ronaldo. Üf. Nora benden bu. <gasps> Aa, çok güzel vurdu. Allah aşkına Cruyff çok güzel vurdu.
Hoşuma gitti lan. Cruyff güzel bak, kullanılabilir. Attım Marshall. Ama senden beklemediğim performansları çıkıyor aslan parçası. Robson. Robson bayağı seri ya. Bum. Ah dedim belki önüme falan geçer. Onlara benden bahset. <gasps> Abi var ya, rakip ne kadar kötü oynuyor. Vallahi bot oynuyor fark biliyorum da. Yine kötü oynuyor. Ben daha güzel bazı botlar var çok fena ya. Abi pas adamdan top alamıyorsun. O derece. Onlara benden bahset. Abi Cruyff'le vuramıyorsun. Ya başlayacağım Cruyff'ün de. Ay çok güzel geçmiştim orada. Orada çok güzel geçmiştim. Varan. Verdi pasını Robson. Verdi pasını Cristiano Ronaldo. Müller. Haydi oğlum. Kimpembe. Çok iyisin. Cruyff. Verdi. Ah be. Hadi oğlum. Son 90 artık da belki bir tane atarız. Yok daha nereye atacaksın? Adamlar atacak bize. Ü ü ü. Uf. Neyse 0-0 bitti. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Daha ne diyeyim? Ne diyeyim? Yani yorum yapın, abone olun, like atın. Diğer videonun gelmesini istiyorsanız dediğim gibi. Görüşürüz. Aha bunun şeyi bitmiş. Neyse bunu biz yaparız. Bye bye.